Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Enes'le birlikte Enes'ciğim.
Lan ben Game Mode 0'a geçmeyi unuttum. Bir dakika, bir dakika, bekle bekle bekle.
Ya. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Enes'le birlikte ne yapacağız Enes'ciğim? Bakın orada duruyor.
Bugün tek blok oynayacağız.
Kule savaş tek ay kule savaşları oynayacağız diyeceğim.
Tek kule savaşı. Tamam hadi tekrar.
Başla.
Bugün kule savaşları oynayacağız.
Evet arkadaşlar, kule savaşlarında şuradaki yerlerde işte bir sürü eşya set, işte onları toplayıp arkadaşlar birbirimize savaşacağız değil mi Enes? Seni öldüreceğim oğlum. Bugün sana düşmanım var ya.
Evet.
Bugün sana düşmanım Enes.
Ve bekle oğlum, sen bekle.
O zaman ben şuradan girip topraklarımı alıp yol çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Ben kazanacağım. Bu arada lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bu arada elmas adası senin tam yakında ya. Nasıl bir şans varsa arkadaşlar adamda. Hemen tekrar şöyle bir yol çekmeye başlayalım.
Hadi
Ha ben şöyle yapacağım ya bak. Şuralardan şöyle inip. Benim kafam da var bu arada burada. Enes'in de kafası var. Ben başladım Enes'ciğim. İnşallah ölmem.
Ben elması açtım.
Elması mı? Abi elmas hemen mi? Aa, arkada aşağıda oğlum skibidi tuvalet şirekleri var lan.
Oğlum açılmıyor bu.
Nasıl açılmıyor? Bir kere basacaksın. Hadi o zaman ağaca atlasam ölmem herhalde. Allah ölmedim ama yarım kalp.
Of, elmas kılıç aldım.
Enes, Enes yapma Enes.
Oy, zırha bak.
Enes, ben de altına şu demir adasına gideceğim.
Elması gitti.
Bunlar bana zarar vermiyor değil mi? Tamam, bunlar bana zarar vermiyorsa çok iyi arkadaşlar. Bakayım bir. Abi tipe bak abi, abi hayır Enes ölüyor Enes.
Of, altın elmalar.
Aa öldürdüm.
Öl lan, benim işime yarar.
Enes hayır hayır hayır. Ben buraya gelip skibidi tuvaletleri öldüreceğim bu arada.
Bana bir baksana.
Ne?
Sen bana bir bak.
Üstten bakayım sana. Abi adam komando olmuş hemen ya.
<laughs>
Arkadaşlar adam kuşanmış. Her tarafını kuşanmış. Bir ben kuşanamadım ve şuradaki adaya doğru gideceğim. Nasıl bir şans varsa sende de arkadaş.
Neyse ben şimdi Zümrüt Adası'na gideceğim.
Allah. Allah. Ben de buradaki adaya gidiyorum arkadaşlar. Demir adasına gidiyorum. Enes'cim bak kule savaşında muhtemelen ben seni öldürürüm abi. Benim PvP'm iyidir.
Beni bu zırhtan mı öldüreceksin?
Şurayı açalım.
Ben
Allah! Bir dakika, bu lava niye buraya koydunuz? Bir dakika, yakıyor mu bu? Yok, yakmıyor. Tamam, yakmayan lav yapmışlar. Aa bende silah çıktı.
Zümrüt,
Enerji chill çıktı. Bir de bunlar çıktı.
ben Zümrüt Adası'na geldim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın böyle güzel kıyafetler çıktı ama benim cadı şapkam var ya. Benim bunu takmama gerek yok arkadaşlar. Buradan bir şey. Tamam. Burada aa şuradaki Allah. Şunları alalım arkadaşlar. Tamam. Demirleri aldım. Şunları da alalım. Bunları da alalım. Hemen hızlı olmam lazım. Enes'e onları kaptırmamam lazım.
Uy, bana makineli tüfek çıktı.
Nasıl çıktı?
Hem de elmas zırh çıktı.
Yapma. Oğlum Zümrüt Adası'nda onların olması normal ki ya. Onun Zümrüt Adası en iyi ada çünkü.
Ya abi ben senin için
Arkadaşlar bu arada bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atıyorsunuz. Enes'cim sen beni yeneceksin gibi duruyor ama dur bakalım. Diğer adaya gidiyorum hemen, diğer adaya.
yeneceğim. Ben adaları şimdi taş adasına oraya gidemem ki.
Hop. Şöyle açalım.
Neyse ben
Evet. Şu altınları alalım hemen. Evet, acaba sandıkta ne var? Şunları. Oo, bayağı bir şey var burada. Dur bunları alın ben satarım oğlum.
şimdi PvP yapsak olur mu?
Uy efendim.
Burada ben kovboy şapkamı çıkartacağım çünkü zırhıma uyumaz.
İyi tamam. Kovboy şapkanı çıkarsan. Abi ben buradakileri giyeceğim. Dur buradakileri giyeceğim. Bunlar daha iyi. Bir de Combat Knife. Bıçak çıktı Enes. Counter Strike'deki bıçak çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet çok güzel. Bakayım burada.
He.
Daha da bir şey kalmadı.
Oğlum bende neler çıktı ya.
Tamam. Enes ben oğlum öldürdüm ki seni ya.
Burada şimdi PvP var mı? Ben öldürem.
PvP ne var mı?
Şimdi var mı PvP?
Arkadaşlar şu an yani birazcık sayılır. Arkadaşlar şimdi aşağı gidip ben şeyleri öldüreceğim bu arada. Enes'cim nasıl gidiyorsun ya?
Öyle ne yapak işte. Şimdi ben de mi aşağıya ineyim?
Ben şuradaki skibidi tuvaletleri öldüreceğim. Belki içlerinden bir şey çıkar arkadaşlar ya. Bir deneyeceğim bakalım. Bu arada silahımın mermisi az ya benim. Şunları. Aa öldürdüm bunu.
Aha, oğlum o silah çok güçlü burada.
Gel seni de öldüreyim.
Ben o silahı alabilirim.
<laughs> Abi bunların canı az bak bir dakika. Mesela şöyle bir kere vurayım bununla. Aa bunu bir dakika. Şöyle bir vurayım. Gel sen de saldır bana, sen de azalır. Arka abi bunlar çok hızlı. Bunlar çok hızlı oğlum.
Ohohoho. Ben de senin bir tane şeyim var.
Oğlum bunlar çok hızlı lan. Enes. Neredesin gel.
Evet.
Gel yanıma. Adamsan gel.
Geleyim mi? Gelirim bak ama.
Gel lan. Enes yapma yapma. Abi abi ölüyorum tamam Enes tamam tamam dur dur dur. Tamam dur dur bekle. Sakin ol sakin ol.
Adam olarak.
Oğlum sen adam olacaksın. Kimsin oğlum sen? Kimsin lan sen?
Bak sen öldürürüm ha.
Tamam dur sakın. Ne buldun göster bak ben sana ne bulduğumu göstereyim bak. Altın buldum. Bunları buldum. Ondan sonra
Ben elmas zırh, altın, büyülü altın elma, silah, kılıç.
aynen. Koy yere, yere koyabilirsin. Almak yok ama yere koyabilirsin. Gel. Koy bunları.
Yok. Yere benim aldıklarım yere koyulmuyor.
Bak. İyi tamam. Enes son bir ada kaldı.
Benim
Son bir ada kaldı. Ona birlikte gidelim mi?
gidebiliriz evet.
Arkadaşlar bu arada lütfen son adaya gitmek için abone olup like atın arkadaşlar. Lütfen böyle videoları çok seviyorsunuz biliyorum. Bu arada şunu çıkartayım ya. Benim cadı şapkam var. Evet. Gel birlikte yol çekelim oraya. Zaten çok yakın.
Tamam hadi. Beni
Şöyle Enes gel. Yol çekiyorum. Bak ne olur hainlik yapma Enes'la. Hainlik yapma. Tamam sen benim kuzenimsin. Ondan sonra bunlarla kapışırız artık.
yap.
Bir şeyler yaparız. Gel Enes gel gel. Gel. Tamam. Evet Enes'cim. Açıyorum. Açtım.
Oy bu ne? Abi bu ne ya? Çok kötü ama.
Hazır mısın? Bir bakalım mı? Hangi kılıcı alacaksın?
Bak
Sağdaki kılıcı mı? Allah. Sağdaki kılıcı mı yoksa soldaki mi?
tabii ki de buna.
Ben de bunu aldım. İçinden ben alayım şunları hemen de. Tamam.
Benim
Enes'cim bak ben ne buldum? Mızrak buldum. Bak bende mızrak var.
oğlum makineli tüfeğim var, sen ne diyorsun?
Vallahi mı? Abi beni öldürürsün öyle kolay. Arkadaşlar ama bu Zümrüt Adası benden önce gitti ya. Zümrüt Adası nerede? Şuraya benden önce gitti ya. Ya nasıl olur Enes ya?
Evet.
Evet Enes hazır mısın?
Hazırız.
Ben bunu yapmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada bence ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunun kulesini patlatacağım. Duymuyordur inşallah orada. Evet ben bunun kulesini TNT'lerle patlatacağım arkadaşlar.
Ne konuşacaksın lan orada?
Bunun haber... He, yok yok bir şey konuşmuyorum hadi. Öldürürüm oğlum kimsin lan?
Lan.
Abi abi tamam tamam tamam.
Abi ne?
Çok kolaydı.
Enes bak bana çok kolaysın falan deme oğlum. Benim tersim pis ha. Hadi kılıçla kılıçla, sadece kılıç kılıç, hadi gel. Ölmüyorsun bu arada, sen niye ölmüyorsun? Gel buraya.
<laughs> Ben ölmem. Oğlum ne oluyor?
Ölmez.
Canım çok. Oğlum sana vuramıyorum.
Oğlum ben hızlıyım, hızlı hızlı. Ölmüyorsun niye? Bir dakika, silahla vuracağım.
Ölmedim ki.
Oğlum silahla vuracağım.
Bana ne?
Dur. Hayır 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 hayır. Tamam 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 dur. Ateş kes, ateş kes dur.
Tamam. Lan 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 lan.
Ağacın arkasına geçtir, ağacın arkasına. Arkadaşlar umarım... Aa bir dakika, mermim sınırlı benim Enes. Dur tamam, çok ses var, çok ses var. Dur sakin. Dur ya. Tamam dur. Gel kılıç, sadece kılıç fight. Gel sadece kılıç fight gel.
Tamam.
Hop. Abi sakin ol. Abi adam bana.
Oğlum ölmüyorsun.
<laughs> Oğlum bana vuramıyorsun ki öleyim. Ya abi.
Oy.
Enes'cim bunu sen istedin biliyorsun değil mi?
Çok basitsin.
Enes bak ben ne yapacağım? Bak beni iyi izle. Arkadaşlar ben buraya bir şeyler sakladım Enes. Gel adana bir şey yapacağım senin bak. Gel adanı daha çok güzelleştireceğim. Gel senin be. Gel. Gel gel gel.
İnşallah ama öyle olmazsa seni patlatırım.
Yok oğlum ya.
Hatta silah.
Tamam oğlum sen güven ya.
Ateş at.
Ya sen bana güvensene Enes ya. Ben zaten bak oğlum bak ben senin canın kuzenin olduğum için çok güzel şeyler yapacağım Adana.
Tamam hadi öyle olsun.
Çok güzel şeyler Enes'cim.
İnşallah bak elimde matematik var. Kafana yersin. Bak kafana yer.
Tamam tamam çok yapma şunu, çok yapma. Vallahi çok ses oluyor. Gel. Gel gel. Gel sen gel. Ben sana bir şeyler gör. Şunu sıkma Enes. Vallahi çok ses yapıyor lan.
Tamam tamam.
Benim kulaklarım çok yüksek ses algılar da o yüzden. Tamam mı Enes'cim? Gel bakayım sen bir gel.
Tamam.
Arkadaşlar şurada fısıldı. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Bunu adasını patlatacağım. Neden? Çünkü kaşınıyor.
Lan lan lan.
Aa, patlatıyorum adanı.
Hayır.
Aa, adanı patlatıyorum Enes.
Hayır. Bunu yapmayacaksın. Lan Allah.
Yaptım ki. Hayır hayır, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hayır ya, aşağı atacaktım ya, aşağı atacaktım.
Bekle.
Kaç kaç. Hayır arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar arkadaşlar kule savaşı. Dur be dur be dur.
Kulene bekle bak ne yapacağım.
Arkadaşlar şimdi bir saniye. O zaman Enes'cim yani ayıp ettin ama. Nasıl ya? Hayır izin vermeyeceğim arkadaşlar. Buna izin vermeyeceğim. Dur hayır ya. Abi niye savrulmuyorsun? <laughs> Dur.
Oh!
Aha düştü. Aha düştü. Aha düştü. Tamam dur Enes, tamam tamam.
Düşmez.
Aa, dur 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 tamam dur. Alo. Abi o silahı kullanma, vallahi çok ses yapıyor lan.
Bu arada abi sen kullanıyor musun?
Ama benimki çok ses yapmıyor ki arkadaşlar, benim kulemi patlatmaya gidiyor ya.
Bak valla bir daha saldırmaya çalışırsa bu sefer harbi seni taramaktan hiç vazgeçmem.
Hayır. Abi hayır, benim kuleyi patlatmaya gidiyor. Enes yapma bunu bana.
Yapacağım ki.
Hayır yapamazsın. Hadi yap ama çıkıyor. Kulemi patlatmaya gidiyor.
Yapacağım, yapacağım.
Kulemi patlatacak arkadaşlar.
Allah blok bitti.
Arkadaşlar daha fazla kule savaşları için kanalımıza abone olup ne yapıyorsunuz?
Allah.
Like atıyorsunuz.
Bekle oğlum sen.
Sizleri çok çok seviyoruz. Evet. Birazdan bu arada videoyu bitireceğim.
Bekle.
Ne yapıyorsun sen orada?
Tamam bekle oğlum. Ananı.
Abi bu çocuk gerçekten dengesiz ya. Adam nasıl düştün ya? Sen oradan nasıl düşüyorsun ya Enes?
Abi aşağıda kaldım.
O zaman arkadaşlar aşağıda mı kaldın?
Beni yanına mı getirdin?
Nerede? Nasıl aşağıda kaldın? Ölmedin mi?
Evet. Aşağıda kaldım. Ben ölmem hiçbir zaman.
Hop. Oğlum ölürsün. Nasıl aşağıda kalıyorsun? Sen çok büyük. Oğlum ben aşağı düştüm öldüm. O zaman Enes'ciğim bu kule savaşlarımızın da bir sonuna gelelim değil mi ya?
Bak.
Bunun da bir sonu var demek ki.
Evet.
O zaman arkadaşlar bir dakika yapma şunu be.
Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu tarz videoları sevdiğinizi biliyoruz. Sizleri o zaman çok çok seviyorum Enes, değil mi? Çok seviyor muyuz Enes?
Çok seviyoruz. Ama ben seni hiç sevmiyorum.
Senin de. Dur bir, dur bir, öldürme ama bir dur ya Enes. Bir dur dur. Alo. Dur sana. Oğlum ses yapıyor diyorum, yapma yapma. Videoyu bitirelim hadi. Ya Enes yapma diyorum. Enes niye yapıyorsun? Burayı keseceğim. Niye yapıyorsun yapma dediğim şekilde? Oğlum videoyu bitiriyorum diyorum. Niye yapıyorsun oğlum? Neyse umarım.
Tamam tamam yapmayacağım.
Hadi o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Yürü git buradan.
Oğlum, oğlum suma.
Yürü git. Yürü git buradan. Enes git buradan. Enes yapma şunu oğlum. Yapma şunu ya.